Hatay Büyükşehir Belediyesi 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla kentte yaşayan gazi ve ailelerini unutmadı.
Güzel.
Sen de onun yerine bize emanetsin.
Sağ olsun. Evet. Sağ olsun.
Ne gerekiyorsa Büyükşehir Belediye Başkanımızın da özellikle selamları var.
Askeri'den de aradı. Onlar da Tugay'dan da gelecekler şimdi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Aleyküm selam getiren götüren sağ olsun.
Bizden bir istekleri
Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, Şehit Yakınları ve Gaziler Şube Müdürlüğü, gazi ve ailelerine minnet duygularını iletmek amacıyla Yeter Kokusever, Metin Coşkun, Cuma Yılmaz, Mehmet Çamkerten ve Akın Paşa'yı ikamet ettikleri evlerinde ziyaret etti.
sayesinde oradayız. Ne zaman bir şeye ihtiyacınız olursa bir telefon kadar ekip arkadaşlarım ve ben sizlere yakınız. Her zaman başımızın üzerinde yeriniz var.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün selamlarının iletildiği ev ziyaretlerinde Büyükşehir ekipleri günlerini kutladıkları gazilerin ihtiyaç ve taleplerini de dinledi. Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri bu tür ziyaretlerin sadece bir günle sınırlı kalmadığını, şehit ve gazi ailelerinin kurum planlamaları doğrultusunda her zaman ziyaret ettiklerini de hatırlattı.
Şanlı tarihimiz boyunca Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz için mücadele veren siz sayın gazilerimizin 19 Eylül Gaziler Günü kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını sizlere getirdik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Bey'in de selamları var sizlere.
Aleykümselam. Aleyküm.
Ziyaretler sonrası gazilere Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı hediye edildi.
Rabbim emeğinize, yüreğinize sağlık. Çocuklarınızın başından eksik etmesin sizleri, eşinizi. Güç kuvvet versin, şifa versin her şeyden önce. Şanlı Türk tarihi boyunca ülkemizin her tarafında her türlü zorluklara karşı mücadele verip kahramanlığınızı sergilediğiniz gazilik gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica.